Selamünaleyküm canlar. Ee, tekrar ben geldim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Sana ben şimdi akşam yemeği koyuyorum. <clears throat> Soğanımı koydum bu arada. Ee, nohut, kuru fasulye dedim ama nohutum varmış bol bol. Dolapta haşlanmış. <clears throat> Nohut yemeği koyayım. Bir yandan sarımsak koktu. Bir diş sarımsak koydum ha. Fazla da koymadım. Ama e, sarımsak haliyle yani bir avuç sarımsak koyuyorlar yemeklere. O yemek kokudan yener, yenir mi? Ben çok merak ediyorum. Ee, bazı YouTube'da gördüğüm kişiler o kadar çok sarımsak koyuyor ki. Demek ki o sarımsak kokusunu seviyorlar. Yani ben sevmiyorum. Aşırı olunca küçücük bir diş sarımsak koydum kuru fasulyeye. Çok koymadım maalesef. Çok koyunca iyi olmuyor. E, nohut yemeği şu anda canlar koydum. Bazıları diyor bana yemeği göster. Ben yemek tarifi yapmıyorum ki. <clears throat> İş yaparken çekim yapıyorum. Ama tabii bazı lezzetleri tarif ediyorum yani nasıl yaptığımı. Yapmak isteyen bilmeyenler için. Ama kuru fasulye, nohut haliyle soğanı kavurdum. Herkes biliyor. Ee, soğanı kavurdum. Arkadan şeyi koydum, nohutu koydum. Hmm. Biraz da ben küp küp domates doğrayıp dolaba koymuştum. Biraz ondan koydum. Salça koymuyorum ben şu anda. Salça karartıyor biliyorsunuz. Pek salça kullanmıyorum. Çok salça kullanıyorum desem yalan olur. Kullanmıyorum. Bir taraftan da Kaan'ın tostunu yapacağım canlar. Kaan öğlen oldu. Şu anda saat on iki, hala kahvaltı etmedi. Maalesef. Şimdi Kaan'ın kahvaltısını hazırlayalım biz. Kaan coşsun. Evet, birazcık ucunda alayım. Ekmeği. Bunu yesin. Ekmek de <laughs> çok yiyince ama gençler sandviç tost yapınca yiyorlar biliyorsunuz. Akşam çocuklar diyordu bir e, market ekmeği on, on lira on üç lira. Marketin ekmek almıyorum ve fiyatını da bilmiyorum. Ben belediye ekmeği alıyorum. Belediye ekmeği aldığım için fiyatını biliyorum canlar. E, hem belediye ekmeğin içi de var. Güzel. Lezzetli. Belediye ekmeklerinin içinde patates var biliyorsunuz. O çok lezzetli yapar. Bayatlamıyor ekmek kolay kolay. Peynirli istedik ha. Peynirli tost Kaan'a.
Aha, bir de domatesli tabii ki. Tabii ki. Ha. Doğru. Peynirli domatesli Kaan'a. Ee, tost yapıyorum. Evet, şöyle. Kenarlarını koyacağım da içinde sulanmasın diye. Kenarlarını koyuyorum tostun içine. Sever. Ben e, şey yemeyeceğim. E, tost yemeyeceğim. Ben maydanoz, yumurtam var bir tane. Ondan sonra kendim onları yiyeceğim. Keşke evden peynir getirseydim. Burada peynir bitti. Annesi alır da yarın götürürüm ya. Benim peyniri yemiyorlar diyorum ya. Tam yağlı peyniri yemedikleri için. Getirmedim aslında ama. Artık alışverişe yarın mı gidecek? İki eksik var. Birkaç tane. Bunlara peynir ben getiririm. Şimdi ben bunları güzelce kavurdum haliyle suyunu koyacağım. Sıcak. Tamam, baklagiller yesinler biraz haliyle. Baklagiller tüketmek lazım. Vallahi hep et pişirmiyorum ben yani. Eti önce yemeklerin içine et koyardım ama şimdi ben eti sevmiyorum, bir de e, sadece öyle yesinler diye e, kuşbaşı koyardım şeye, nohuta, kuru fasulyeye, kemikli et. Şimdi ben et olan yemeği yemiyorum. Onlar da yemesin, eti sade tüketsinler. Taze fasulyeye bile et koyardım. Şimdi koyduğum zaman yemiyorum maalesef. Yiyemiyorum. Onun için diyorum ya ben sadece köfte tüketiyorum. Az bir tavuk tüketiyorum ama onları da kızartarak yemeğin içinde yemiyorum. Yapıyorum burada da hiç yemeden, tadına bakmadan gidiyorum. E, yemiyorum maalesef. İşte böyle. Aa, doktora danıştım ben. Doktorun dediği bana hormonlarda bir değişiklik olurum zaman zaman. Ondan kaynaklanıyormuş herhalde. Öyle söylediler. Yani öyle canlar işte. Açoş gelecek şimdi. Açoş gelene kadar videoyu bitireyim. Çünkü bebeği e, şeye almıyorum videolara, kameralara. E, bebeği çekmiyorum. Çocuklar yasak aslında. Ama kanallar hep çocuk dolu, dinleyen yok. Yani ben çekmiyorum. Bebeğimiz çok küçük. Ama göstermeyeceğim. Nazar olmasın bebek. Öyle canlar işte.
Ne yapayım? Çekemem. Böyle bir video vardı böyle. Hmm, kanalım daha çok yeniydi. Onun arasında çıkmış ama onu o videoyu sildim. Yani oğlum ellemedi bıraktı ama ben sildim videoyu. Yani öyle işte canlar. İşte böyle. Şimdi şöyle alayım ben sizi. Biliyorsunuz, görünmüyorsunuz. Yoksa makine de dolmuş da kızım bu akşam çalıştırırsa çalıştırır, çalıştırmazsa ben onu şey yaparım. Yarın makineyi çalıştırırım. Yarın haliyle çalıştırırım. Bak ben bu plastikleri asla koymuyorum. Yani benim koyuyor gördüğünüz gibi. Plastikleri koymuyorum. İşte böyle. Öyle işte. Ne yapacağım? Irmak'la kavuşuyoruz, kapışıyoruz. Irmak şu anda e, yeni buluğ çağa giriyor. Maalesef her şeyden utanıyor. E, yani <laughs> bu yaşta böyle mi oluyorlar onu da bilmiyorum. Onun için onunla kapışıyoruz az önce. Yok yere. Irmak'a bir şey anlatmaya çalışıyorum ama anlamıyor. Çocuk. İşte böyle. Temiz ama bir sabunlayacağım ben bunları. Ve yıkamış, arıtmış da koymuş şeye. Bunda ne götürdüyse okula salata mı götürdü, ne yaptı şey. Aa şey vardı. Şey yapmış oraya. Aa, ne o? Cacık yapmış. Bol cacık tüketiyor. Onun kabını işte bir yıkamış atmış makineye ama plastikleri ben makineye atmıyorum. Plastikler makineye atılmaz. Söylüyorum söylüyorum. Unutuyor da aceleye mi geliyor? Atıyor onu. Bu gençler ağaç kaşık falan asla atmayın makineye. Ağaç kaşık da olmaz. İşte Ankara çok güneşlik ama dışarıda kaç derece görmedim. Şimdi Şubat ayında cemreler düşecek benim bildiğim. Bir tane ayın altısında mı düşüyor? On birinde mi düşüyor? Cemreler arka arkaya düşüyor. Onlar. Bu yumurta tavasında yıkıyorum yıkıyorum yıkanmamış gibi duruyor. Yeni yumurta tavası almak lazım şu. Yeni alıp eskileri.
Yani atmalı ama onları istiyor kimse, onları sıvırıp şey sıyırıp böyle telliyorlarmış da teflon tencereye. O zararlı benim bildiğim ya. Ya. Oh. Yağ var ya şeyinde. Yağ olduğu için. Tancoş. Tostum hazır. Nar gibi kızarmış. Bak düşürdü. İşte bak. Nasıl duman altı. Tost makinesini açayım. Duman altı oluyor. Tost makinesi maalesef duman yapıyor. Kaan'cığım gelir misin? Şimdi Kaan var ya biz. Kaan. Karşısında bir şey. Irmak on yaşında, sekiz buçuk yaşında çocuklar kuzeniyle PlayStation oynuyorlar. Karşı. Çocuk karşıda. Kaan hadi.
Beni mi çağırdın, ben mi yaptım?
Abini söyle gelsin. Çok pis olmadı. Bak duymuyor beni. O çocuğun telefonu kapatacağım şimdi ben. Küçücük çocukla durma. Oyun oynuyor. Siliyorum siliyorum duman çıkarıyor. Siliyorum siliyorum. Duman çıkarıyor bu da. Tamam. Hala duymadı beni. Hala duymadı. Ancak hadi. Otur yavrum.
Ben de az bir şey ekmek. Aa.
Kapat şu kamerayı.
Çikolata var mı ki? Bilmiyorum.
Niye yüzüm böyle yapıyorum?
Bitirmişim.
Neyse tamam.
Otur yavrum.
Ben de video çekmiyorum sandım ya.
Çekiyor çekiyor. Çekiyor. Her gün çekiyor. Onu çekmediği gün yok.
Aleykümselam.
Onun video çekmediği gün yok.
Ne video lazım? İki kanal var.
Video lazım.
Hmm. Doğru.
Yani çocuklar ne yapayım?
Ne yapayım, çaresizlik.
<laughs> Çaresizlik mi oluyor? Ay karnım dedim.
Elma yiyeceğim ama
Çok güzel.
Ketçap, ketçap su gibi.
Daha yeni salla. Yeni açmışım. Yeni çocuk. Şey ne o? Lafımı unuttum. Tamam.
Ben unutturdu.
Evet. Irmak, ha, aklıma geldi. Çok güzel yıka kızım. Bak. Onlar ilaç var, ilaç.
biliyorum.
Tarım ilacı. Ay.
Şu anda güzel elma alıyorum.
Elma, elma da seçemiyor. Kızım ne fark eder? Elmanın içleri hepsi aynı kabuğunu soyunca. Tamam hiç.
Bazı el- elmalar ekşi oluyor.
Yok onlar hiç ekşi elma değil, tatlı elma. Ekşi elmayı ben biliyorum. Annen ekşi elma almıyor. Ben de almıyorum. Ben de sevmiyorum. Ekşi elma şeker hastalarına yani. Aha, bak. Akşam yediniz mi yeşil mercimekle?
Yedik.
Aferin. Ya çok faydalı protein ya. Al Kaan'cığım başka ne vereyim daha? Reçel şey, şey peynir vereyim mi?
Yok yok başka. Yok.
Krem peynir var.
Yok anne ben bu yeter bana.
Ya diğer peynirden yarın getireceğim. Bu da bitmiş ama
Beni göstermeyin.
annen de benim tam peynir, tam yağlı peyniri yemiyor biliyor musun? Anne. Yemiyor.
Şöyle dursun bir bakayım. Bir saniyeliğine.
Yemiyor.
Şöyle dur.
Burada da ne var şimdi? <laughs> Ay kızım bu koca şeye mi koyuyor? Al bir de bıçak al. Küçük bıçak.
Ya bu ne?
Oraya çevirdim şu anlık göstermesin diye.
Irmak niye yapıyorsun? Bak sokmayacağım seni. Git şuradan. Terbiyesiz. Görüyorsunuz mu terbiyesizler?
Kamerayı bir daha bana çevirme.
Bir daha yapma böyle bak ha.
Ya bir saniyeliğine gösterecektim, göster.
Canlar kamerayı çevirmiş duvara. Ama görünmek istemiyorsan gelme yani.
Ne duvarı ya, bana çevirmiş. Böyle yemek yerken görüyor.
Kaan'a, Kaan'a. Kaan'a çeviriliyor. E, görünmek istemiyorsan gelme. Ben elmayı sana veririm yani. O kadar basit. Ya. Irmak bir gün elimde kalacak. Ha. Vallahi.
Yemek yerken de çekmezsin.
Vallahi elimde kalacak. <laughs> Irmak. Duvarı değil, Kaan'ı gösteriyor.
Hem diyor ben e, çekinmeyeceğim hem de benim dibimden ayrılmıyor. Sonra suçlu anneanne mi oluyor? Değil mi Kaan?
Hı.
Sonra da geliyor o videonun bir mimini yakalıyor ha. Yakalayınca aa diyor ben burada ağzımı şöyle yapmışım diyor. Bunu diyor sil anneanne. Niye sileyim ki videomu çöpe atacağım? Gelmeseydim madem. Ah Irmak ah. <laughs> Irmak'la başımız dert. Evet burada da
Senin, sen ve YouTube'unda da başımız dertte.
<laughs> burada karnabahar aldım. Şimdi bunu şey, bunlar karnabahar yemiyor. Bunu minik açelye yiyor. Minik açelye yemek yapmak için. Ama annesi evde ya. Annesi başka yemekler yapar. Bugün ben şimdi şey yapayım. Bunu bir haşlayacağım. Zaten buzla haşlayarak atıyorum karnabaharın fazlasını. E, limonla haşlayıp bunu şey yapacağım canım. E, soğutacağım. Soğuk suda şoklayacağım. Poşete koyacağım. Buzdolabı poşetine difrize atacağım. Yani fazlasını unutmayın. Benim gibi yapın. Ben öyle yapıyorum. Hmm. Aa, dur dur dur. Çorbayı küçük büyük de çorbayı buna boşaltayım. Ne kadar kalmış ona da bir bakayım da ona göre şey yap. Ama yok onu koyacak kadar yok şurada. Çok az şunu koyabilirim. Çatal vermemişim sandım.
Evet, ben aldım.
Ay işte böyle canlar ya. Durum böyle. Bir taraftan sizinle vedalaşayım. Evet canlar, videolarımı izlemeyi unutmayın. Ee, bana e, like atmayı, beğeniler, reklamları atlamayın. Reklamları da izleyin. Ee, yani e, gelip geçmeyin. Sonuna kadar izleyin. Olur mu canlar? Sizlerden desteklerinizi böylelikle bekliyorum. Ben dedim önceden söyleyeyim. Evet canlar. Mutfakta iş bitmiyor haliyle. Yani e, neredeyse ev hanımları yirmi dört saat işleri var. Böyle canım. Şimdi ben böyle gördüğünüz gibi bu karnabaharı haşlayacağım. Şimdi bunları buradan ayırıyorum kaplarından. Bunu da alıyorum bu sert yerlerini. Böyle.
Alıyorum. Küçücük aldım. Karnabaharı. Yani karnabahar yemeğini ben de seviyorum. Ama bunlar yemeyince de çok pişiremiyorum. Maalesef pişiremiyorum. Bunu şey küp küp doğranmış kıştan domateslerim var, kabuğu soyulmuş. Onunla yaparsan bunu, bu yemeği çok güzel oluyor. İsteyen biraz kıyma da koyabilir. Buna kuşbaşı gitmiyor. Buna kıyma gidiyor. Herkes arzu ettiği gibi soğanı kavurup arkadan o benim gibi hazırladığım domatesleri de kavurtursun. Biraz da kapya biberi şöyle bir yarım avuç. Sonra bunu çiğden yapar ama muhakkak haşlayıp suyunu döküyorum bak yemeğini yapmadan. Bunu unutmayın. Haşlıyorum her şeyi. Haşlıyorum. Limon sıkıyorum içine. O kötü kokusunu alsın diye limon sıkıyorum canlar. Bunu unutmayın, tamam mı? Şimdi ben bunu haşlayacağım. Limon sıkacağım içine. Evet canlar. Hoşça kalın. Ee, yani videolarımı izleyin. Olur mu? Ee, gelip geçmeyin. Sonuna kadar like atın. Beğeni atın. Reklamları atlamayın. Hoşça kalın.